Merhaba. Bu hafta yine her hafta olduğu gibi sizden gelen sorulara ve mesajlara cevap veriyoruz. Bu hafta zihni ve bedeni güçlendiren metotlar üzerine konuşacağım. Aslında öğrencilerim ne diyeceğimi çok iyi biliyorlar. Çünkü hem zihni hem bedeni güçlendirmenin en iyi yolu tabii ki de bilinç seviyemizi daha üst bir bilinç seviyesine taşımak. Yani hayata daha dengeli bir bilinçle baktığımızda tabii ki hem fiziksel olarak hem mental olarak çok başka bir seviyeye geçiyoruz. Şimdi bizi önce istiyorsanız fiziksel ve mental olarak güçlenmemizi sağlayan metotlara geçmeden önce fiziksel olarak hastalanmamızın veya fiziksel olarak enerjimizin düşmesinin, mental olarak sağlığımızın bozulmasının sebeplerine bakalım. Yine aslında işte aynı şeyi söyleyeceğim. Beni takip edenler ne diyeceğimi çok iyi biliyordur aslında. Hepsinde çarpık düşünceler yatıyor. Yani bizler hayata gerçekçi bakmadığımızda, hayvan bilincine düştüğümüzde, alt bilince düştüğümüzde, gerçek bir şekilde bakmadığımız için, hayata realist bir bakış açısına sahip olmadığımız için, dengeli bir bakış açısına, hayatta olanları abartarak kendi düşüncelerimizin filtresinden gördüğümüz için ve olayları abartarak ya büyüttüğümüz için ya küçülttüğümüz için, yani bir takım şeyleri çok kötü, felaket, berbat gördüğümüz için ve o berbat, felaket zannettiklerimizin aslında o an herkese ne kadar büyük bir faydası olduğunu, o an içerisinde ne kadar büyük bir sevgi, lütuf bulundurduğunu göremediğimiz için veya bazı şeyleri çok iyi, wow, harika, süper zannettiğimiz için ve o süper dediğimiz şeylerin, wow dediğimiz şeylerin içindeki kötülüğü veya içindeki negatifliği göremediğimiz için her hayırın içinde şer, her şerrin içinde bir hayır olduğunu, evrenin kutupluluk yasasını unuttuğumuz için veya farkındalığımız çok düşük olduğu ve algılayamadığımız için hiçbir şeyin sadece pozitif ve sadece negatif olamayacağını anlamadığımız ve kendi yargılarımızla aslında kaybolduğumuz için zihnimizde problemler yaşamaya başlıyoruz. Ve bu algıda olduğumuzda duygu yükleri çok biriktiği için bizler e, duygusal olarak tetiklenebilecek enerji bedenimizde çok fazla tetiklenen enerji ve elektrik yüküyle e, mücadele ettiğimiz için aslında bedenimiz çok yoruluyor. Yani aslında çarpık bakış açısı sadece hayatımızda bir takım problemler, kazalar, eksiklikler yaşamamıza neden olmuyor veya sadece duygusal bir hayat yaşamamıza veya duygusal hayat yaşadığımız için bunun sonucunda ve buna bağlı olarak e, tetiklenmemize ve her şeyden etkilenmemize, sinir, anksiyete, panik atak bunlara değil. Aynı zamanda manyetik alanımızda çok fazla negatif diyebileceğimiz elektromanyetik yük biriktiği için çekim alanımızda bulunan sağlığımızı da bozuyor ve bizi yaşlandırıyor. Eğer duygusal bir hayatın içindeyseniz, yani dürtülerle yaşıyorsanız, hep hayvan bilinci diye ve alt bilinç diye anlattığım duygularınızın içinde kaybolarak, tetiklenerek, reaksiyonla, bir takım şeylerden etkilenerek Diye acı, tatlı, üzüntü, böyle bir o duygudan o duyguya, o duygudan o duyguya atlayarak bu hayatı yaşıyorsanız bu sizi yaşlanmanıza neden oluyor. Bu sizi yoruyor. Dolayısıyla aslında bütün bunları özetlersem bilinç seviyesi üst bir seviyede olan, yönetici bilinçte olan, bilinciyle çalışmış, uzun yıllar meditasyon yapan, uzun yıllar zihnindeki düşünceleri sorgulamış, zihninde daha nötr, daha dengeli bir düşünce ve gerçekçi bir bakış açısı yakalamış kişilerin çok daha hızlı yaş aldığını, çoğunun yaşlanmadığını, duygu tetiklenmeleri içinde yaşayan kişilerin yaşlanmayı durdurduğunu görüyoruz aslında. O yüzden de yine total olarak sağlık bilincimizi değiştirmekten geçiyor ve bizim fiziksel olarak da güçlenmemizi, zihinsel olarak da güçlenmemizi sağlayan en önemli metotlar bilinç dönüşüm metotları ki benim son yirmi beş senem bu metotları araştırmak üzere çalışarak geçti ve bu metotların içerisinde işte mutlaka duymuşsunuzdur Demartini metodu gibi veya The Work çalışması gibi, Raja Yoga gibi veya meditasyon gibi, Vedik, klasik Vedik meditasyon gibi gerçekten çok etkili metotlar var şu anda müfredatımızda olan. Tabii bu metotları öğrenmek epey bir vakit alıyor. Bu metotların ne yapmaya çalıştığını görmek, sadece öğrenmek değil, uygulamaya dökmek için de bir vakit alıyor. Ve burada ben öğrencilerime hep bu örneği veriyorum. Nasıl ki biz tenis oynamanın nasıl bir şey olduğunu bildiğimiz halde iyi bir tenisçi olmak istiyorsak ders almamız gerekiyor. Sizler de bilinci yükseltmenin, evet bilinç seviyenizi daha nötr, dengeli bir bilince getirmenin önemini anladıktan sonra o noktaya gelebilmek için ders almanız gerekiyor. Çünkü aynen bir tenisi oyunu öğrenir gibi veya daha iyi yazı yazmayı öğrenir gibi veya bisiklete binmeyi öğrenir gibi bilincinizle çalışmayı öğrenmelisiniz. Bilincinizi nötrleştirmek için geçmişten getirdiğiniz travmaların, geçmişten getirdiğiniz, anlam yüklediğiniz düşüncelerin dönüşmesi için, beyindeki episodik anıların nötrlenmesi için ve duygu yüklerinden özgür, hayvani dürtülerle değil, tamamen insani ve yüksek bilinçten bir hayat yaşamak için bilincinizle nasıl çalışacağınızı öğrenmeniz, bu konuda ders almanız, bu konuda eğitim almanız gerekiyor. Dolayısıyla birinci olarak zihni ve bedeni güçlendiren metotların başında bilincimizle çalışmak geliyor. Tabii ki de bilincimizle çalışmak sadece yeterli değil. Çünkü bizler eylem dünyasında yaşıyoruz. O bilinç seviyesini korumak için meditasyonu çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Meditasyon bugün dünya çapında yüzlerce meditasyon hocası var. Klasik Vedik meditasyon hocalarının sayısı çok az. Türk olan klasik Vedik meditasyon hocası sadece benim mesela dünyada klasik Vedik meditasyon okulundan mezun olmuş.
Yeryüzünde tüm meditasyon metotlarını araştırmış, değişik meditasyon ekollerinden eğitimler almış bir hoca olarak klasik Vedik meditasyonun yapabildiğini, klasik Vedik meditasyonun birkaç hafta içerisinde hayatımızı nasıl dengelediğini ve bilincimizi nasıl dengelediğimizi gördükten sonra şu anda kendim de sadece bu yoldan ilerliyorum. Sessizlik Devrimi Meditasyon Kulübü'nde ve Sessizlik Devrimi Meditasyon eğitimlerinde de sadece bu metodu öğretiyorum. Çünkü tüm meditasyon metotlarının annesi klasik Vedik meditasyon. Diğer tüm metotlar, transandantal meditasyon, mindfulness modelleri, diğer tüm meditasyon şekilleri, izleme, zen, hepsi aslında ana klasik Vedik meditasyon çatısından ortaya çıkmış. Meditasyonun geçmişine baktığınız zaman ilk başladığı şekle meditasyon varlığımızla, özümüzle, benliğimizle baş başa kalma metodu aslında ve bunun için de klasik Vedik şekilde başlamış. Yani Vedik bir öğreti aslında meditasyon ve özüne inmek, gerçekten meditasyonla zihninizi ve bedeninizi birkaç hafta içerisinde bile dinçleştirmek, yaşlanmayı durdurmak ve bir şekilde o meditasyon öğretisinden destek almak istiyorsanız en iyi meditasyonun klasik Vedik meditasyon olduğunu söyleyebilirim. Ve meditasyonu en iyi şekilde öğrenmeniz için de özellikle de Türkçe benden eğitim almanın iyi bir fikir olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca eylemde olmak işe yaradığı için, eyleme geçmek işe yaradığı için tabii ki zihni ve zihnimizi ve bedenimizi güçlendirmek için bir kere zihin ve beyin birbirine bağlı olduğu için beyni güçlendiren bir takım vitaminler, beyni güçlendiren bir takım supplement, bir takım destek ürünler kullanmanın çok faydalı olduğunu düşünüyorum. İnternetten araştırabilirsiniz. Beyne iyi gelen gıdaları tüketebilirsiniz. Hafızaya iyi gelen, beyne iyi gelen, bunun da bilincinizi önemli ölçüde değiştirdiğini göreceksiniz çünkü. Tabii onun dışında düzenli egzersiz çok önemli. İşte Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Dolayısıyla eğer sağlam bir zihin istiyorsanız sağlam bir vücut, düzenli egzersiz. Egzersizde de çok abartmadan, özellikle de yoga gibi, esnetme gibi, tai chi gibi enerjinizle bütünleştirebileceğiniz ve içsel gücünüzü dış bedeninize yansıtabileceğiniz daha meditatif egzersizleri seçerseniz çok çok daha faydalı. Bilincimizi ve vücudumuzu, zihnimizi ve bedenimizi güçlü kılmanın en iyi yolu bilincimizle çalışmak diyorum. O yüzden özellikle de fiziksel olarak da işte kırk altı yaşımı bitiriyorum, kırk yedi yaşıma giriyorum bu sene itibariyle. Özellikle fizik olarak da daha sağlıklı, daha fit olmak için evet egzersizin, beslenmenin, yine tabii ki de sağlıklı beslenmek, organik beslenmek birçok yerde duyuyorsunuz. Çok çok önemli ama bunların çok üzerinde bilinç seviyemizin bir etkisi var. Bilincinizde eğer siz hala daha çarpık bir algıdaysanız Ve duygu yükleriyle tetiklenerek yaşıyorsanız çok hızlı bir şekilde yaşlanıyorsunuz, çok hızlı bir şekilde yorgunlaşıyorsunuz. Beyniniz kendi kendini yemeye başlıyor çünkü episodik anılar beyin sinapslerinin içerisinde yer alarak orada bir yük teşkil ederek beyninizin artık genç yaşlardaki gibi çalışmamasına neden oluyor ve Alzheimer'a kadar giden, yani çarpık bakış açıları, iddiacı bakış açısı, kendi bildiğini doğru zannetme veya ahlaki değerlerle hayata bakma ve hayat gerçeğini, dengeli gerçeğini göremiyor olmak beyinde de zihinde de çok büyük hasarlara neden olabiliyor. O yüzden de ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi diyorum. Bilincinizle çalışmaya başladığınızda, düzenli meditasyon yaptığınızda, bunun yanı sıra düzenli egzersiz, zaten meditasyon yapıyorsanız çok vücudunuzun farkındalığı da geliştiği için çok sağlıklı beslenmeye başlıyorsunuz. Düzenli egzersiz, düzenli bir yemek, düzenli bir uyku düzeni, hepsine kavuşuyorsunuz. Çünkü sağlık için uyku düzeni de çok önemli ki meditasyonun en önemli faydalarından biri uyku düzeninizi kurması ve uykunuz düzenlendiğinde, işte yemek düzeniniz sağlandığında, meditasyonla yaşadığınız ruhsal tatmin sayesinde ve zihninizin dinginliği sayesinde daha az öz yediğiniz için zaten sağlıklı bir bedene sahip olabilirsiniz. İnşallah hepinizi bir sonraki meditasyon eğitimimde veya kurslarımdan birinde görürüm. Bu hafta da bu kadar. Teşekkür ederim. Mesajlarınızı yollamaya lütfen devam edin. Videolarımı beğeniyor, faydalanıyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta başka bir ilginç konuyla, bu sefer çok ilginç bir konu geliyor. Birlikte olacağız. Teşekkürler.